Merhaba arkadaşlar, bu videoda size EBA TV'yi telefondan nasıl izleriz bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. İlk olarak Play Store'ya giriş yapıyoruz. Play Store'ya girdikten sonra arkadaşlar buraya TRT izle ya da TRT izleme gibi arkadaşlar ifadeler yazıyorsunuz ve karşımıza görmüş olduğunuz gibi TRT'nin uygulaması çıkıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Bunu arkadaşlar Android olan telefonlar ya da tabletler için yapıyorsunuz. Yine bunun benzeri iOS işletim sistemine sahip Apple telefonlarda da vardır. Yapmanız gereken sadece gerekli olan arkadaşlar Store'ya girip oradan gerekli uygulamayı indirmek. Ben bunu Android telefonlar ve tabletler için anlatıyorum. Bakın uygulamamız hazır. Uygulamayı yükle diyelim. Uygulamamız yüklensin. Bu şekilde hani televizyondan izlemek yerine telefondan da ya da tabletinizden de kolay bir şekilde EBA TV'yi izleyebiliyorsunuz. Bakın 14.46 MB'mış. Şu an için %58'i yüklendi. %61 şeklinde devam ediyor. Evet, yüklenmek üzere, yükleniyor. Bekleyelim, yüklenmek üzere arkadaşlar. Ben genellikle TRT EBA TV'yi bu uygulama üzerinden izliyorum. Televizyon açması bazen zor olabiliyor ya da arkadaşlar televizyonda farklı sıkıntılar olabiliyor. Bundan dolayı en güzeli bu şekilde izlemek diye düşünüyorum. Eğer telefondan ya da tabletten siz de EBA TV'yi izlemek istiyorsanız bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Yine telefonunuzdan tarayıcı üzerinden trtizle.com diye bir web sitesi var. Oraya girerek de isterseniz telefonunuzdan uygulama olmadan da arkadaşlar TRT EBA TV'yi izleyebiliyorsunuz. Yine aynı mantık olarak çalışıyor zaten. Evet, yükleme işlemi devam ediyor. Evet, bakın yükleme bitti. Aç diyelim. Uygulamamız yükleniyor. Kısa yol oluşturuldu diyor masa üstüne. Buradan arkadaşlar bu adımı atla diyorum. İsterseniz giriş yapabilirsiniz. Uzaktan eğitime başla diye bakın direkt zaten ekranda uyarı çıktı. Bakın uzaktan eğitime başla dedim. Diyelim ki ilkokulsunuz ya da ortaokulsunuz. Bakın ilkokula bastığım zaman burada 1, 2, 3, 4. Ortaokula bastığım zaman arkadaşlar hemen ortaokulda şu an yayın varsa açılacak bakın. Canlı diyor. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi ortaokulun teneffüs vaktindeyiz arkadaşlar. Bu şekilde telefondan kolay bir şekilde EBA TV'yi izleyebilirsiniz. Eğer yapamadığınız ya da arkadaşlar kafanızın karıştığı bir nokta varsa hiç çekinmeden sorabilirsiniz. Elimden geldiğince en kısa sürede yardımcı olacağıma emin olabilirsiniz. Bakın yine EBA TV lisede de teneffüs vaktiymiş. Şimdiden arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.